Herkese merhaba. Biz Ayvalık'tan Bodrum'a gidiyoruz. Yol maceralarımızı çektim size. Şu anda
Bir yandan sizi gitmek istediğiniz yere ulaştıran araç. Bisiklet elbette. Faydalarını herkesin kabul ettiği, uzmanların yıllardır
şu an radyoda söylüyor sandım. Şu anda meşhur bir tünelden geçiyormuşuz.
75. Yıl Selatin Tüneli.
75.
Yıl Selatin Tüneli.
75. yıl Selatin Tüneli'nden geçiyormuşuz. Yaklaşık 3 kilometreymiş tünel. Yıldırım'a diyorum ki eski Seda olsaydı hayatta buradan geçemezdi. Çünkü benim kapalı alan fobim var. Ben tünel, asansör vesaire böyle kapalı yerlere giremiyorum. Tüneli açtım. Şu anda gayet keyfim yerinde. Kendimi iyi hissediyorum ama asansör fobimi hala aşmış değilim. Hala devam ediyoruz. Sanırım birazdan çıkacağız. 3 kilometre sürüyormuş bu tünel. Bakar mısınız? Radyo frekansından da sürekli uyarı veriyorlar. İşte hız sınırınız şöyle olsun.
Birkaç yıldır içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde bisiklet kullanımı dünya genelinde neredeyse 10 katına çıkmış.
Hiçbir şey... Hem radyo giriyor hem şey giriyor. Araya hiçbir şey duyulmuyor.
75. Yıl Selatin Tüneli'nden geçmektesiniz. Farlarınızı mutlaka yakınız.
Farlarınızı mutlaka yakınız diyor.
Tünel içerisinde maksimum hızınız saati 80 kilometredir.
75. Ve tünelden çıktık.
Tavanda trafik grubu işaretleri vardır. Bu işaretleri ve ayrıca tünel içerisinde çalışma olması durumunda işaretçilere mutlaka uyunuz.
Yalnız tünel içerisinde radyodan hiçbir şey duyulmuyor.
Daha ekonomik oluşuydu.
Aydın'a hoş geldik.
Pandemi sebebiyle yaşanan ekonomik zorlukların atlatılmasında otomobiller yerine bisiklet kullanmak oldukça pratik ve faydalı bir seçenekti.
Şu anda Aydın'dayız. Tüneli de göstereyim size.
Türkiye'de de son yıllarda şehir ve ilçe merkezlerinde bisiklet yollarının yoğunluğunun arttığını görüyoruz.
Tünel de bu. Evet. Hoş bulduk Aydın. Benim bebek <laughs> sallıyor size.
Yerel yönetimlerde şehirdeki parkurları ve halkın bisiklet kullanmaya teşvik etmek amacıyla önemli haftalardır bisikletli etkinlikler düzenliyor.
Merhaba, nasılsınız? Benim keyfim gayet yerinde. Süt içtim, üstüme süt döktüm. Birazcık. Babaannem börek yapmış, börek yedim.
Ama yeterli mi?
Karnım tok, ayaklarım çıplak.
Bisiklet yollarının Çorbası çorbası 10 kilometre artmadıkça
Bugün Fulya'nın kına gecesi var. Dün kız kıza gece yapıldı. Ondan önce white party yapıldı. Herkes beyaz giyecekti. Ben o ikisine yetişemedim ne yazık ki. Ama kınasında ve düğününde yanında olacağım. Şimdi Aydın'dayız.
Bisiklet kullanan insan sayısı arttıkça dünyayı bile değiştirebiliriz aslında.
Bodrum'a doğru gidiyoruz. Sinem ve Sebahat gittiler. Sebahat Fulya'nın ablası.
İklim değişiminin önüne geçebiliriz. Daha sağlıklı ve sağlıklı taşıyabiliriz.
Sinem de diğer amcamın kızı. Biz böyle dört kızız.
Geçmişte olduğu gibi doğayla yeniden bütünleşebiliriz.
Dört kız kardeş.
Bunları nasıl yapabileceğimizi bugünkü konuğumuz bisiklet sporu tutkulu Irmak Koçak'la konuşacağız.
Bakalım onlar gittiler. Ben de inşallah sağ salim onların yanına varacağım. Her zaman gittiğimiz Bodrum'da Pudra Otel'de kalıyoruz biz.
Kendini bisiklet sporunu seven ve ona aşık bir insan olarak tanımlayan Irmak Koçak'a bu aşkın nasıl ve ne zaman başladığını sordu önce.
Her gittiğimizde oradayız. Gayet de memnunuz. Yıldırım şimdi aradı, rezervasyon yaptı. Odamız da hazır. Bize iyi yolculuklar. <laughs> Bu arada öğlen yemeğimi de yiyorum. Herbalife. Biliyorsunuz diyete başladım. Sıkı rejimdeyim.
Ben yarışlara arkadaşlarımla
Bırakmamaya çalışıyorum. Kaçamak yapmamaya çalışıyorum ama bilmeden yaptığım şeyler oluyor.
başladım. Diğer arkadaşlarla böyle uzak mahallelere gidip oradan ağaçlardan erik toplayarak bu şekilde yani meyve toplayarak başladım açıkçası.
Dün mesela Türk kahvesinin yanında meyve bar yedim. Yasakmış mesela, o yememem gerekiyormuş. Nurgül Hanım hemen uyardı beni. O böyle şeyler yemiyoruz dedi.
Sonradan kendimi geliştire geliştire üst model bir bisiklet aldım kendime.
Ama ben yarısını yemiş bulundum. Yarısını zaten güneş aldı. Yarısını yemiş bulundum.
O vesileyle 19-20 yaşlarında Ankara'daki bazı kulüplerine, bisiklet kulüplerine dahil oldum.
O yüzden dün öyle bir kaçamak yapmış oldum ama çok dikkat edeceğim. Öğlen shake içiyorum.
Benden büyük abilerim kendi performansları üzerinden beni takıma yönlendirdiler.
Sabah ve öğlen shake içeceğim. Akşam çünkü kına var. Belki orada yemek falan yerim diye öğlen yemeğimi akşama devrettim.
Bu vesileyle Ankara Gücü Bisiklet Takımı'na katıldım. Orada yarışlara katıldım.
Durum bu. Birazdan görüşürüz.
Güzel derecelerim yabancı sporcularla da yarışlara katıldım.
Oo, ay içeri giriyor su. <laughs> Yağmura yakalandık dermişim. <laughs> Şu fıskiyenin altına durduk. Ay ne kadar güzel ıslandı. Arabamız tertemiz oldu. Oh mis. Sanki biraz serinledi araba ha?
Hemen ateş basar içeriye.
Ya. Oh. <laughs> Güneş tavuk ve horozlara şaşkınlıkla bakıyor. Hepsi birden bağırdı. Yaklaşamadı. Tam onlara doğru koşuyordu. Aa anneciğim şunlara bak ya. Bir sürü bir de bak. Babamız bizi bıraktı gidiyor herhalde. Sizle dedi uğraşamayacağım. Bay bay yap anneciğim, onlar da gidelim hadi. Allah'a ısmarladık tavuklar de. Tavuklar görüşürüz, kendinize iyi bakın de. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay tavuklar. Bay bay, Allah'a ısmarladık. Ben gidiyorum tatile.
Güneş uyanmıştı. Biraz kucağıma alayım dedim. Tekrar uyudu. <laughs> Şimdi yine uyandı. Geldik bu arada, Bodrum'dayız. <laughs> Babamız markete gitti bir şeyler almaya. Oo! Oo, Bodrum ocak. Oh. Geldik sevgilim, çocuğum hep uyudu. Yol boyunca uyudu uyandı, uyudu uyandı. Yani perişan oldu. Gece nasıl uyuyacak bakalım bilmiyorum. Yine bayıldı. <laughs> Ay üstü başım uçmuş. Yine bayıldı. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bakar mısınız evlerin şahaneliğine? Böyle güzel bir manzara var mı? Var. Bak geldi. <laughs> Benim manzaram geldi. Ve otelimize geldik. 7 numara. Ay, biz daha önce burada kalmamıştık.
Bu kadar küçük müydü, böyle miydi?
Hayır, daha genişti, daha büyüktü ama bizim balkonumuz yoktu. Bak burada balkon var. Ay. Bizim kaldığımız oda daha genişti. Hatta şurada koltuk falan vardı.
Yan tarafında balkon var.
Ve öbür bloktaydık biz. Şu anda yan bloktayız. Hele. Tuvaleti göstereyim size. Şu şekilde. Böyle fön makinemiz var. Şurada havlularımız. Şurada şöyle duşumuz. Güzelce pırıl pırıl. Tertemiz. Biz burayı çok seviyoruz. Hep geldiğimizde.
Balkon şimdi bu kızla tehlike bizim için.
Tabii ki de tehlike.
Ama bu da iyi.
Hava alırız hayatım. Yani kızı kontrol edeceğiz. Yani kızı tek başına çıkartmayacağız.
Tamam, sen bir arabaya gider misin? Şu hızlandıralım işimizi.
Nihayet hazırlandık ve kızım çok güzel oldu. Mickey Mouse'lu elbisesini giydirdim. Biraz önce yağmur yağıyordu. Şu anda hava gayet güzel. Ah, kınaya yetişeceğiz inşallah. Kına saat... Amina bak el sallıyor bir de ona. Kına 8'de başlıyormuş. Ben günde bir öğün yemek yiyorum. Öğlen yemeği yemedim. Akşam yemek yerim diye. Şu anda benim yemek saatim de geçti. Karnım da inanılmaz acıktı. Burada şimdi yiyecek bir şeyler bakıyoruz. Bak burada ocakbaşı var. Hem de size fiyatları da göstereyim.
Tavuk kanat diyor. Tavuk şiş diyor. Porsiyon mu tavuk şiş?
Evet, porsiyon efendim.
Yanında bulgur pilav var.
Şurada da lahmacunu göstereyim size. Bodrum'da lahmacun 18 lira. Abartılmasın lütfen 300 lira diye. Hadi biz yemek yiyelim. Nasıl anlatsam, nereden başlasam, kaç kişiydik o zaman, kaç kişi kaldık şimdi diye ben.
Bunun bölgesi
<laughs> Bodrum, Bodrum. Aşk şehri Bodrum. Şimdi kınaya doğru gidiyoruz cancağızlarım.
Şöyle geçelim.
Merhaba canımın içi, geçebilir miyiz? Çok sağ ol, çok kibarsın, naziksin. Hadi size iyi günler. Şimdi kına yerine doğru gidiyoruz. Bizim gelin kızımız bakalım neler yapmış. Ay bir de oradan geliyor hav hav diye. Sinem gitmiş. Abla ben geldim daha kimse yok dedi. Ay ben de bütün gün bir şey yememiştim. Çok yaşa sevgilim. Artık böyle baygınlık geçirecektim açlıktan. Dedik bari bir şeyler yiyelim madem kimse gelmemiş. Boşuna gidip orada beklemenin anlamı yok. Yani kına çünkü 10'da falan yakılacak. Saat daha 8. Yıldırım'da Sercan da takılır büyük bir ihtimal. Sercan da Sinem'in eşi. Kıyafetin güzelliği. Bak sana bunlardan demiştim. Bak diye. Bak. Böyle gördün mü? Bebekler için. Ya. Gördünüz mü? Bodrum sokakları. Bu sokaklarda çocukluğum geçti. Genç kızlığım geçti. Şimdi anneliğim geçiyor. Evet, bu da anne. Bu da yavru eli. <laughs> Hep anne anne diyen yavru eli. <laughs> De facto.
Sahne güneşe kaldı. <laughs> Herkes dağıldı. Sahne güneşe kaldı. Kuşum. Oo, abla gülü.
Buradayım. Çıkın artık. Haydi. Ben en son geliyorum. Anne önden. Hadi yürüyün kızlar. Ben yapmaya gireceğim sadece. Seni bu duruyu bana ver. Ben tefle girdiğime emin misiniz benim ya?
Bilmiyorum.
Bence bu kadar şarkıda ben tefle girmiyorum.
Tepelere ev kurmasınlar. Sen yavaş yürü. Nereye koşuyorsun?
Evet.
Tepelere ev kurmasınlar.
Hocam nerede?
Açma açma.
Hadi Emel yenge hadi. Bir dakika ya, bir dakika. Beklemiyoruz. Bir dakika.
Aç aç onu. Takalım. Nereden geçiyor? Parmağına geçiriver.
Eline, bileğine, bileğine.
Altın.
Ben teşekkür ederim aşkım.
Aynen.
Sıkı sıkı yap da düşmesin. Tamam yap. Kocamanca aç artık Hulya abla.
Böyle açacağım. Evet, açabilirsin.
Aç gar aç.
Aç aç. Aç. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de.
Eldivenleri yengemde. Beni de parmaklayın olur. Beni de parmaklayın.
Ha öyle sıraya gelecek.
Parmak basın kardeşim.
Çevir.
Güneş teyzeleriyle tanıştı. Ay. İyiyim Sebuş'um. Annem söyle yavrum. Baba gelecek şimdi aşkım. Gördün mü Şebo ne güzel oynuyor? Anneciğim kalkma. Ay bizimkilere bak. Ay tipine bak, benimkinin tipine bak. Hayırdır Hacı abi?
Mesajı gönderdi Hacı abi.
Ha, peki çocuğun yanında dur o zaman Hacı abi. Hadi bakayım. Evli barklı çocuklu. <laughs> Oh kızlar. Kıvırın. YouTube'dasınız. Oyna. Oyna hadi bakayım. Oyna. Oh oh. Gel. Oh. Gel gel gel. <laughs> Oynayamayan beni bağladılar. Bu ne ya? Gidelim haydi haydi, gidelim haydi. Daha kara yemişem, daha kara yemişem, daha kara yemişem. Çevrim nişanlısına, elin nişanlısına, elin nişanlısına. Ben nasıl derim haydi, ben nasıl derim haydi, ben nasıl derim haydi. Gerisi nerede? Üzgünüm bir, çok sıkıldım bir, yerim çok dar o, sende çok var beni mi buldum şimdi, çok işim var bir, çok sıkıldım iki, yerim çok dar o, sende çok var beni mi buldum şimdi.
Şaşırdın mı? Hayatım geldin ya şimdi dinle. Çok sıkıldım çok işim var. Çok sıkıldım iki çok sana çok var. Birini buldum şimdi. Senden çok var. Birini buldum şimdi. Çok işim var. Çok sıkıldım iki yerim çok dar. Senden çok var. Birini buldum şimdi.
Düğün dernek olmasa.
Vallahi ya, gerçekten ya.
Her sene bir evlensin yoksa buluşamıyoruz, buluşamıyoruz.
Asla, asla yani. Dinle, sana bu şarkım dinle. Ay güneşim ağlıyor. Dinle gel. Bu şarkım sana dinle. Söyle, nasıl sevdiğini söyle. Müptela oldum aşk seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende, her şeyi bırakıp bir köşeye. Yanmışım sönmüşüm yerlerinde, girmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşk seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende, her şeyi bırakıp bir köşeye. Yanmaya hazırım ben, seninle ateşlerde.